Toplumu anlamak için başlarız keşfe. Sosyal bilimler ışık tutar geçmişten geleceğe. Tarih geçmişi araştırır, belgelerle iz sürer. Coğrafya yeryüzünü, dağları denizleri ölçer. Felsefe soru sorar, düşünceyle yoğrulur. Sosyoloji toplumun davranışlarını sorgular. Psikoloji bireyi çözer, zihinle ilgilenir. Antropoloji kültürü insanın evrimini denetler. Sosyal bilimler dallarıyla zenginleşir dünya. Her biri ayrı bir pencere açar insana. Tarih, coğrafya, felsefe, sosyoloji, psikoloji, antropoloji, ekonomi ve arkeoloji. Ekonomi para ve üretimi inceler durmadan. Arkeoloji geçmişi kazılarla çıkar ortaya bir yandan. Bu bilimler birlikte toplumları anlamamıza yarar. Sosyal hayatı çözmek için bize yollar sunar. Hayatımızın her anında sosyal bilimler vardır. Düşün, gözlemle, öğren. Keşfet ve anla bu dalları akıldan çıkartma. Sosyal bilimler dallarıyla zenginleşir dünya. Her biri ayrı bir pencere açar insana. Tarih, coğrafya, felsefe, sosyoloji, psikoloji, antropoloji, ekonomi ve arkeoloji.